Merhaba sevgili izleyiciler. 1964 yılında çırak olarak koleksiyonculuğa adım atan ve yıllarını böyle biriktiren, bugün Türkiye'nin en önemli koleksiyonerlerinden biri, hatta koleksiyoncuların ustalarından Sayın Vedat Duman'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Duman, bahsettiğim üzere 64 yılından beri aslında koleksiyonculuk yapıyorsunuz ki bu çok uzun bir süre. İsterseniz birçok alanda koleksiyon yapıyorsunuz ve hatıra para koleksiyonunu konuşacağız ama bize bir koleksiyonculuğun tanımını yapsanız.
Şimdi efendim koleksiyonculuk biliyorsunuz toplama merakı. Koleksiyonculuk denince yalnız tek kalem olmaz. Pul, para, kağıt para, madeni para, telefon kartları, jeton, Cumhuriyet madeni paraları, her türden koleksiyon yapılabilir. Koleksiyonculuğun çeşidi çok. Ama bunların içinde kağıt paralar, hatıra paralar, Cumhuriyet madeni paraları, bunlar en önde gelenler.
O zaman hemen konumuzla ilgili olarak sorumu sorayım ben. Hatıra para koleksiyoneri deyince şimdi insanın kafasında bir şeyler belirleniyor ama hatıra para ne demektir? İsterseniz bununla başlayalım.
Şimdi efendim hatıra para nedir dendiği zaman hatıra para darphane tarafından basılan, diğer paralar gibi günlük kullandığımız Cumhuriyet madeni paralar gibi değildir. Tedavül parası değildir bunlar. Bunlar hatıra olarak çıkan paralardır. Bunların şekilleri, motifleri, desenleri, yine üzerlerinde fiyat vardır. Hatıra para denince akla bu gelir. Bunlar hatıra para dediğimiz zaman çoğu belki nedir diye soru olduğunda bunlar özel günler için çıkan anı paraları dediğimiz hatıra paralardır.
Şimdi çok ilginç gerçekten. Belki de birçoğumuzun haberi yok böyle bir koleksiyon öğesi olduğundan.
Evet.
Birçok anlamda anı parası, hatıra parası çıkıyor. Peki bu neye göre belirleniyor? Nasıl ortaya çıkıyor?
Şimdi efendim hatıra paralar Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü tarafından İstanbul'da basılmaktadır. Hatıra paralar da darphanemizin yapmış olduğu hizmetlerden bir tanesidir. Hatıra paralar diğer devletlerde de basımı yapılmaktadır. Yine hatıra paralar olarak. Bizde de 1970 yılında başlamış, günümüze kadar hatıra paralar devam etmektedir.
O zaman ilk hatıra para hangisidir diye sormak gerekir.
Şimdi ilk hatıra para 1960 yılında çıkan hakimiyet milletindir dediğimiz bir gümüş paradır. 15 gram ağırlığında 830 ayardır. Bu ilk para hatıra para diye çıkmıştır. Yalnız bunun tek özelliği bu para hem tedavülde kullanılmıştır, günlük Cumhuriyet madeni paraları gibi, hem de hatıra paralar olmuştur. Ondan sonra bir daha hatıra para çıkmamış. 1970 yılında meclis parasıyla başlamıştır.
Gümüş para olarak çıktığını söylediniz. Demek ki hatıra para deyince aklımıza o madenlerinin bir çok farklı türü olduğu gelmeli. İsterseniz bundan bahsedelim.
Tabii efendim. Şimdi hatıra paralar normal madeni paralar gibi değildir. Bundan ayrıdır. Hatıra paralar madenleri değişik olduğu için bunlar sıralama yaparsak altın, 22 ayar altın, 925 ayar gümüş, 1000 ayarları da vardır. Bronz, nikel, akmultal, alüminyum olarak da basılmaktadır. Fakat bunların boyutları değişiktir.
Koleksiyonculuk yaparken manevi bir birikim yapıyorsunuz ama galiba aynı zamanda maddi bir birikime de neden oluyor hatıra paralar.
Şimdi hatıra paralar efendim diğer koleksiyonlar gibi değil. Bunun madenleri de kıymetli olduğu için yaptığınız koleksiyon hiç görünmeden kıymet ifade ediyor. İleride bunların çok büyük değer olduğunu koleksiyon yapanlar bilmektedir ve yeni başlayanlar da bileceklerdir.
Buradan belki de hemen tavsiye etmeliyiz aslında, değil mi böyle bir koleksiyonu?
Ben herkese tavsiye ediyorum. Bu da ayrıca bir kültür.
Şimdi isterseniz hatıra paralar dediniz. Şu an önümüzde de genel olarak görüyoruz zaten. Tekliler var, setli olanlar var, özel kendi muhafaza edildiği kutularda olan var.
Evet.
Şimdi birazcık bize bunların detaylarından bahsetseniz. Mesela niçin işte beşli set var, yedili set var, 22'li nedir bunlar? Neye göre sınırlanır?
Şimdi darphanede basılan paralar, yani koleksiyon olarak her çıkan para bir tane veya üç tane, beş tane değildir. Bazı paralar tektir. Yani tek pul dediğimiz gibi bir seri olarak düşünürsek bu bir tanedir. Bazıları üç tanedir. Hatta bazıları bronz, gümüş ve altından oluşmuştur. Üç paradan oluşur, bir seri olur. Bazı paralar beşlidir, yedilidir, 11'lidir. Bu da konumuna göre. Mesela Galatasaray 3 tanedir, Beşiktaş 2 tanedir. Bu da koleksiyonun bir çeşididir.
Başka böyle neler örnekleyebiliriz?
Şimdi hatıra paralar daha ziyade olayları, yüzyılları, bunları anlatan esasında çok güzel bir belge. Her paranın bir özelliği vardır. Burada her türlü olayları görme şansınız var paranın üzerinde. Futbolla ilgili var, müzisyenlerle ilgili, çiçeklerle ilgili motifler ona göre değişmiştir. Her paranın da dediğim gibi özelliği var.
Sadece aslında olaylardan ziyade kişileri de anlatan paralar olduğunu biliyoruz.
Kişileri de anlatıyor efendim.
Şimdi aslında galiba bizim için bir kültür elçisi görevi gören de paralar bunlar aynı zamanda, değil mi? Örneğin Mevlana ile ilgili var, Yunus Emre ile ilgili var, Anma Günleriyle var, Çanakkale ile ilgili var.
Tabii efendim. Çanakkale ile ilgili var.
Başka neler şöyle birazcık daha izleyicilerimizi meraklandırmadan saysak aklınıza gelenler.
Şimdi efendim Clinton ziyaret etmiş. Bunun bir gümüş bir altın parası çıkmış. Nasıl anlatalım? Mozart'ın hatıra parası var. Adnan Saygun'un hatıra parası var. Çiçeklerle ilgili var, kuşlarla ilgili var. Yani o kadar çeşitli ki İpek Yolu dediğimiz var. 700. Osmanlı'nın 700. yılı hatıra parası var. 4 gümüş bir altın. Kuruş setleri var. O kadar çeşitli, insan baktıkça çok büyük zevk alıyor. Ve her birinin ayrı bir özelliği var.
Bunların muhafazaları da çok önemli. Her tekli olan hatıra paranın bir kendini muhafaza ettiği kapsülleri var.
Bir kapsülleri var.
Şimdi bir de dediniz ki onlara hiçbir şekilde dokunmuyoruz öncesinde.
Dokunulmaz efendim. Şimdi koleksiyoner bu paraları aldığı zaman kapsüller içindedir ve bu kapsülden açılmaz ve ellenmez. Çünkü bunlar kıymetli maden olduğu için oksitlenme olur. Koleksiyoncular da buna çok iyi bakmazlar. Onun için hiç kimse açmaz tabii.
Kıymeti düşer diye. Bu paraların aynı zamanda bir de yanlarında sertifikaları var.
Şimdi efendim her insanın nasıl bir hüviyeti varsa her hatıra paranın da bir sertifikası var. Yani bu da bunun numaralı, işte kaç adet olduğu, bu darphanede bunlar basılıyor. Ama 2000 adet, 3000 adet, 1000 adet, 250 adet, 250 adetlik hatıra paralarımız var. Bu da mesela çok enteresan.
Bunlar neye göre seçiliyor peki? Ya da siz bir koleksiyoner olarak neye göre topluyorsunuz ya da biriktiriyorsunuz hatıra paraları?
Şimdi hatıra paraların söylemiştim. Yine bunlar her paranın bir özelliği var. Mesela bir nostalji parası deniyor. Bu para 250 adet oluyor. Tabi altından oluştuğu için kıymetli, 250 adet darphane basıyor. Bu da çabuk satılıyor. Koleksiyoncular buna yetişirse alıyor. Yetişemezse hüsrana uğruyorlar. Bir daha çok zor bulurlar onları.
Yine de siz galiba iyi bir adressiniz ki sizden de tedarik edebiliyorlar.
Evet, evet. Ben de bu konuda tüm koleksiyonerlere yardım, bilgi ve kültür her bakımdan yardım ediyorum.
Şimdi bazı terimler var. Örneğin tiraj. Mesela bize bu teknik terimlerden de bahseder misiniz bir koleksiyoner olarak?
Şimdi hatıra paralarda tiraj dendiği zaman adettir. Mesela bugün darphanemiz yeni bir para çıkarttı. Diyor ki tirajı 2000 adettir. Yani 2001 adet olmaz. Buna bir de süre tanıyor. 2 sene. 2 sene zarfında satılıyor. Kaç tane satıldı? 712 tane satıldı. Bu kayıtlara 712 tane satılmıştır diye kayıt oluyor. Tiraj dediğimiz budur.
Peki bunun dışında başka teknik özellikler olarak neler söyleyebilirsiniz? Mutlaka bir hatıra para koleksiyonerinin bilmesi gereken ve uygulaması gereken nedir, nelerdir?
Şimdi hatıra parası diğer koleksiyonlarda olduğu gibi burada da başlanıldığı zaman ben bu parayı almıyorum. Yahut da ben şunları içinden bunları alıyorum. Ya tematik seçeyim. Şimdi hatıra para koleksiyoncunda bu olmaz. Mesela atıyorum 2000 yılında başladıysanız 2000'den sonra ne çıktıysa hepsini almanız lazım. Koleksiyon budur.
Hepsini de elde edeceğiz. Baştan sona tamamlayacağız.
Evet, evet. En güzel koleksiyon budur.
Şimdi isterseniz bir de bu alanda kitaplar yazdınız. Bundan da bahsedelim.
Evet efendim.
Çünkü siz sadece bir koleksiyoner olarak değil, zaman zaman eğitim veren kitaplarla bu işi daha da geniş kitlelere yaymaya çalışan birisiniz.
Şimdi efendim koleksiyon dendiği zaman zaten kültür. Yani bu da çok ayrı bir bilgi ve kültür vermekteyiz biz. Şimdi ben mesela bu konuda bayağı kendim verdim. Araştırma yaptım. Bir araştırmacı gibi. En sonunda baktım bu kadar para çıktı. Bunu koleksiyoner kişi diyor ki ben bunları nasıl düzenleyeceğim? Bunun bir kitabı yok mu? Dendiğinde ben de çok düşündüm ve Türkiye'nin, hatta diyebilirim ki dünyanın ilk ve tek hatıra para kitabını çıkarttım. Bütün hepsini görme şansı var. 1970'ten bugüne kadar her birinin bütün özellikleriyle kapsamlı olarak ilk kitabını çıkartmış oldum. Bununla da çok gururluyum.
Bu koleksiyona başlamak isteyenler bu kitabı da edinmeliler.
Yararlanabilirler efendim tabii.
Bir başucu kitabı şeklinde.
Önemli bir kitap. Evet, evet.
Bahsederken az önce röportajımızda, sohbetimiz devam ederken dediniz ki yurt dışında da böyle paralar çıkıyor. Şimdi bir Türkiye ve yurt dışı kıyaslaması yapsanız neler söylersiniz? Biz ne durumdayız?
Şimdi efendim bizim ülkemizde hatıra para bilinmiyor. Sizlerin başında da söylediğiniz gibi çoğu kimseye gösterin hatıra parayı, bu nedir diyor. Tabii Avrupa'da bu daha yaygın. Fakat şöyle bir misal vereyim. Diyebilirim Almanya'nın nüfusu da hemen hemen bizimki kadar. Bizde 250 adetli para çıkıyor.
Alan dahi yok. Düşünün 75 milyonda 250 adeti, bunu değil koleksiyoncu dışarıdan birisi de alabilir. Yatırım için düşünür, koleksiyon için düşünür, hediye için düşünür. Eğer ki bu 250 adetli para yahut 500 adetli para Almanya'da zaten çıkmaz. Bunlar 10 bin, 20 bin adet çıkıyor. Saat 9'da satış başlıyor. Saat 11'de para bitiyor. Eğer bizdeki gibi 250 adetli para çıkmış olsa, nasıl anlatayım size, hiç şaşırmayın, 50 bin dolar olur. İnanın bu geleceğin gizli hazinesi. Ve ben bunu öneriyorum. Herkes ulaşabilir. Darphaneye üye olabilirler. Bu paraya da sahip olabilirler. Yapsınlar.
Sizin hatta bununla ilgili bir anınız da var. Bir şampiyonun tesadüf eseri sizin dükkanınıza gelmesi ve sizinle bir irtibatı var.
Evet.
İsterseniz ondan bahsedelim mi izleyicilerimize?
Olur efendim. Tabii dükkanımızda duruyoruz. Bir subayımız geldi. Onun yanında bir yabancı kişi var. Boylu boslu, şapkalı. Şapkanın üstünde bazı çeşitli ilginç şekiller var. Geldiler, başka yerlere dolaşmışlar. Ankara'da her yeri. Tabii ben bu kişinin ne olduğunu bilmiyorum. Sonra bir paralar istedi birkaç tane. Ben de masanın üstüne çıkarıp paraları koydum. Ondan sonra kişi yanındakine dedi ki evet dedi, ben aradığımı burada buldum dedi. Ve çok sevindi. Ondan sonra o subayımız söylediği şu oldu. Dedi ki bak dedi, tanıştırayım. Bu arkadaşımız Avrupa 25 metre tabanca şampiyonuymuş. Onun için dedi Ankara'ya gelmiş, aramış, koleksiyoncu olduğu için. Bakın koleksiyonculuk ne kadar önemli. Koleksiyon deyip geçmeyelim efendim.
Tabii, tabii.
Herkes koleksiyoncu olsun. Bu arada dedi ki böyle böyle buyurun dedi, tanıştırıyorum sizi dedi. Bu dedi işte şampiyona, Avrupa şampiyonası dedi. Tabii tokamızı yaptık. Ben de tabii şimdi burada kalmayayım ben de diye hemen aklıma geldi bir saniyede. Dedim ki efendim söyleyin ona, o Avrupa şampiyonuysa ben de koleksiyonculukta, paracılıkta Türkiye şampiyonuyum dedim. Öyle deyince kişi bir kahkaha attı, elime sarıldı, iki şampiyon bir araya geldik diye böyle bir anımız oldu efendim.
Ayda bir tane gümüş para alın isterse. Bir adet. 8 yılda en aşağı 150 tane para alırdınız. Bugün inanın bir son model araba alırdınız.
Yani bu kadar ciddi bir fiyat aralığı söz konusu, öyle mi?
Evet efendim. Evet. Çünkü aldığınız her maden kıymetli maden. Gümüş ve altın alıyorsunuz. Diğer koleksiyonerler gibi değil.
Örneğin bir hatıra para, işte diyelim ki Clinton'ın Türkiye'ye geldiğinde ki
Mesela Clinton'un ziyareti, bu para çıktı 10 sene evvel 150 liraydı.
ne kadardı fiyatı? 150 lira.
Bugün mesela 3500 lira.
3500.
Evet.
Ciddi bir fiyat farkı söz konusu, bir yatırım.
Evet, evet. Evet, evet.
Hepimiz sevdiklerimize, bizim için değerli kişilere, hatta bazen zorunda olarak hediyeler alıyoruz. Onlarda bir hatıramız olsun istiyoruz. Ama hiç aklımıza hatıra para almak gelmiyor. Örneğin çok ciddi fanatik sevdiklerimize, yakınlarımıza belki de onların tuttuğu takımı, hatıra parasını hediye edebiliriz. Değil mi?
Efendim hediye alışkanlığı bizde çok şaşkın. Yani nasıl hediye edilir? Kime ne hediye edilir? İnanın bu konuda bizler çok zayıfız. Bu hatıra paralar hediyelerin en güzeli. İster öğrenci olsun, ister büyük kişiler olsun. Bunların içinde öyle tematik, temaları güzel olan paralar var ki. Şimdi diyelim sizin yeğeniniz veya kardeşiniz, ablanız, babanız Galatasaraylı. Geldiniz bir tane Galatasaraylı hatıra parayı aldınız, ona hediye ettiniz. İnanın zaten bunlar o kadar az ki geleceğe dönük bir de yatırım yapmış oluyorsunuz. Hem de hediyenin en güzelini veriyorsunuz.
Bir taşla iki kuş vuruyoruz sanki.
Evet, evet efendim.
Tabii bahsettiğiniz gibi yani koleksiyon yapmak aslında bize pek çok şey kazandıran da bir hobi ya da bir tutku, değil mi?
Efendim günlük hayatınızda bile size bir arkadaştır. Koleksiyon yapmak bir kültürdür. Ve hatta ben şöyle bir şey derim. Koleksiyon insanın ikinci dünyasıdır. Hangi koleksiyon olursa olsun. Ben onun için öneriyorum. Hatta Belediyelerimiz, resmi kuruluşlar, bankalar, özel şirketler, fabrikalar küçük bir kültürel alanda eğer hatıra paraları, kağıt paraları günümüzün bunları küçük küçük sergileseler inanın herkes ne kadar bilgi alacaktır. Bunu da öneriyorum.
Şimdi öyle güzel anlatıyorsunuz ki ve bahsediyorsunuz ki ben yine de son olarak şunu sormak istiyorum.
Hatta okullarda.
Bir koleksiyoner olarak 64 yılından itibaren koleksiyon yapan biri olarak nasıl bir histir? Ne hissediyorsunuz? Yani örneğin işte para aldığınızda ya da darphaneye gittiğinizde ya da işte çok aradığınız bir seti bulduğunuzda o nasıl bir duygudur?
Efendim, her koleksiyon parçasının bir özelliği var. Biz yeni bir hatıra para çıkacak dediği zaman bir heyecanla bekliyoruz parayı. Aldığımız zaman saatlerce bakıyoruz. Çok bu anlatılacak bir duygu değil. Bu bir aşk.
Çok teşekkür ediyoruz size. Bize vakit ayırdığınız için.
Ben de size böyle bir programı yaptığınız için ben de sizlere B kanala teşekkür ediyorum efendim.
Çok teşekkürler. Sevgili izleyiciler, bugün Türkiye'nin önemli koleksiyonerlerinden Sayın Vedat Duman'la hatıra para koleksiyonunu konuştuk. Önümüzdeki hafta başka bir konu ve konukla yine karşınızda olacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.